Arkadaşlar, bugün sizlerle Orhangazi'de kaydıraktan kayacağız. 15 tatilde bugün Orhangazi'ye geldik. Şimdi kaydıraklardan kayacağız. Şimdi biz buraya çıkacağız. İlk çıkan benim.
Bak hiç bakma kimseye. Dikkatli ol, öndekine bak.
Evet arkadaşlar, ilk Ömer çıktı. Evet arkadaşlar, yarışmamızı Ömer kazandı.
Oradan çık, oradan. Hadi.
Biraz Ömer'e Evet arkadaşlar, ikinci yere geldik. Aa. Arkadaşlar belki kaydım. Bakın. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buradan
Karşıdan git.
Şimdi arkadaşlar kaydık. Şimdi buradan çıkacağız. Arkadaşlar, buraya çıkmak bebek oyuncağı. Çekil, ben çıkayım. Buraya çıkmak bebek oyuncağı.
Hayır, buraya çıkacağım.
Çekil, ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, çıktı.
Dur.
Oraya çıkacağım. Aa, burası ıslak. Ne yapacağız?
Şimdi şunu. Yok ya. Şimdi şunu.
Arkadaşlar, gördünüz mü ateşi?
Böyleyim.
Arkadaşlar, şimdi buradan kayacağız.
Arkadaşlar kayıyoruz. Arkadaşlar kaydık. Şimdi ne yapalım? Evet arkadaşlar, videomuzu bitireyim mi?
Hayır.
Yani her yeri gezdik, yaptık.
Ya bakayım.
Ben şimdi burada yaptım.
Hayır.
Burada sallanıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle araba dünyası var. Burada böyle. Evet arkadaşlar, burada Orhangazi'de araba dünyasında bütün oyuncakları demin demiş bulunmaktayız. Ömer yine çıkıyor. Arkadaşlar <coughs> çıktı.
Hı, çık.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda da görüşürüz.
Bunlar bu dolu mu?
Hayır.
Bir dakika dur yapma dur.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyorum ve bay bay. Bay bay.
Hadi başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Yani videoya devam edeceğiz. Bugün Orhangazi maceramızın ikinci zamanındayız. Şimdi yeni açılan
He.
şeye geldik. Şimdi burada gezeceğiz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın burada Migros'un şeyleri var. Meyveleri falan. Bak şurada çilek var. Çilek çok seviyorum. Eğer çilek seviyorsanız çilek yazın.
Gidiyor.
Şurada çilek falan var.
Dayım gidiyor alayım mı?
Eğer cips seviyorsanız cips yazın.
Dayım gidiyor alayım mı? Dayım gidiyor alayım mı?
Yürü. Çikolata açacağım.
Ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada kahveler var. Kahve sevenler kahve yazsın.
Türk kahvesi de var.
Evet. Çay da sevenler çay yazsın. Ne seviyorsanız onu yorumun adını yazın. Arkadaşlar burada da şeyler var.
Burada yumurtalar var.
Burada tavuklar var, pizza var.
Çocuk. Çocuk da var.
Arkadaşlar sucuk da var.
Ya.
Çok severim. Burada şöyle var. Şeker var. Şimdi burada da ayran var. Ayranları da çok severim.
İçecekler var. Abi ki.
Süt de var burada. Ayran. Gelin arkadaşlar.
Çok iyi.
Burada bingo var, bingo.
Bir daha.
Arkadaşlar burada da peynir var.
Ya.
Peynir. Peynir. Burada deterjanlar var. Burada deterjan var arkadaşlar. Burada böyle dondurma var gibi bir şeyler var.
Yiyeceğim.
Burada pizza var. Burada fast food ürünleri falan var.
Dondurma var evde. Dondurma da var.
Burada da ne var? Burada işte aynı şeylerden var.
Dondurma.
Evet, burada da dondurma var arkadaşlar. Evet, bakalım öyle. Evet arkadaşlar, şimdi
Burada da çocuk var.
orada sürücüler de vardı.
Köpek.
Arkadaşlar şaşırdı işte. Evet, burada ben birazcık yüksek sesle konuşacağım. Arkadaşlar burada da krem şanti var. Burada da un var. Yani un diyor arkadaşlar. Ona ün dedim. Burada da yağlar var.
Burada da bu var.
Arkadaşlar. Evet, burada da Nutella var.
Nerede ya? Ha, verdim küçük.
Evet, arkadaşlar gördük.
Ha.
Evet.
Burada da çocuk var.
Evet arkadaşlar, burada işte deterjanlar falan var.
Burada da var. Böyle.
Arkadaşlar burada mesela çikolata bölümüne geldik. Bakın kimden çıkar. Bunu da alayım mı?
Onu mu alacaksın? Al.
Bir tane alayım mı? Yeter bir tane.
Onu mu alacaksın şey mi?
Bunlar ya.
Onu mu alacaksın hemen?
Bunlar ya.
Yok, ben istemiyorum ya.
Neyse eve gidince alırız bence. Bursa'ya gidince alırız.
Tadelle alın oradan bir tane.
Bursa'ya gidince alırız.
Buradan şimdi oraya giderken yersiniz.
Tamam.
Ha, burada tadelle var.
Tamam, tadelle istemiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Videoyu durdursana. Ediyor musun? Tamam, bir dakika bakacağım. Bak. Evet arkadaşlar, 3. dakikadan devam ediyoruz. Şimdi yeni arkadaşlar.
Verdim, bunun içinde bir şey var.
Bakın burada da şeyler var. Arkadaşlar şurada şeyler var. Arkadaşlar burada fıstıklar var. Arkadaşlar limonata var. Gel. Bak burada şeyler var.
Enerji.
Burada da acı biber var. Acı biber şeyler. Arkadaşlar buraya göster.
Burada
Önce buraya göstersek.
da bu var.
Arkadaşlar.
Merhaba, verdim evdeki şey.
Arkadaşlar.
Hayır, bunun içinde oyuncak var.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz videoyu kapatacağız. Bunları aldık biz.
Sonra
Bunları parasını ödeyeceğiz, gideceğiz. Oraya tutmaya gidince orada yayına devam edeceğiz. Kapatacağız.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Ay, devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Orhangazi Belediyesi Aile Çay Meydan Aile Çay Bahçesi'ndeyiz.
bugün oraya
Evet, Ömer'e ne?
gideceğiz bugün.
Evet, bugün oraya gideceğiz Ömer'in dediği gibi gelin arkadaşlar. Buraya mi?
Oraya oraya.
Hadi tanıştır bak.
Ha, buraya mı? Ha? Arkadaşlar buraya oturalım değil mi? Oturayım hadi.
Oraya mı? Gel şuraya otur.
Arkadaşlar.
Bülent hayırlı işler.
Hadi arkadaşlar buraya oturalım.
Tamam buraya oturalım hadi dur.
Arkadaşlar eğer Orhangazi gelirseniz buralara da bakmalısınız. Çevreyi göstersen çevreyi. Arkadaşlar şu tarafta bizim mahalledeki gibi Teddy var. Bizim mahallede Teddy var.
Şuraya göster.
Arkadaşlar burada da şey var. Arkadaşlar burada bizim aldığımız şey.
Bülent iki tane oralet. İki oralet. He, bir de çay.
Arkadaşlar bakın bunları almıştık biz.
İçinde çok şey var.
Arkadaşlar tam buralarda özel hayat motorlu taşıt sürücüleri kursu var. Bir de şurada Turkcell var.
Verdim attım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Türk Telekom var. Arkadaşlar şurada Türk Telekom var şu tarafta. Burada da Turkcell var. Tam yanında da iPhone var. Burada da Teddy var. Arkadaşlar tam şey televizyon şey bir yerde banka var, bir yerde şey telefon var. Üç tane yer telefon, iki tane yer banka. Arkadaşlar neredeyse burada telefon var, bir de banka var çoğunlukta. Bir de motorlu taşıt sürücüleri kursu var.
Bir de dedi.
Özelmiş.
Ye oğlum.
Bir de oraya var.
Arkadaşlar eğer buraya gelirseniz Çaycı Bülent bu mu?
Söyle.
Arkadaşlar burası Çaycı Bülent'miş. Çaycı Bülent'e de gelmeyi unutmayın.
Attım ben.
Arkadaşlar iPhone ekran yeri.
Ben attım bile. Bak.
Ha! Arkadaşlar şu tarafta Türk bayrağı var.
Haydi bak. Haydi.
Aa, arkadaşlar Ömer'in şeyine bakın.
<laughs>
Arkadaşlar Napolitan yazıyor. Sanki pizza pizza.
Ne kadar ya içinde.
Arkadaşlar hiç hayatınızda Napolitan pizza duydunuz mu?
İçine bak.
Arkadaşlar içini göstereyim ben.
Öyle.
Gözüküyor mu? Evet arkadaşlar.
İçinde oyuncak var.
Evet arkadaşlar içini. Arkadaşlar az önce tam yanımda kuş geçti.
Dedi.
Arkadaşlar şurada
Çocuklar.
Çınar Çay Bahçesi var şurada.
Bu Çınar Çay Bahçesi. Söyle.
Ha.
Çaycı Bülent bu de. Söyle.
Aynen. Çınar Çay Bahçesi burası.
Orada da Çınar Çay. Arkadaşlar 2 günlük Orhangazi maceramızın daha sonra biz arkadaşlar burada 2 gün kaldık. Size Bursa'ya gideceğiz.
Bursa'ya gittik.
Son gün çektik bu videoyu. Bursa'ya gideceğimiz için. Şimdi son etapımıza geçiyoruz. Bursa'ya gideceğiz şimdi. Minibüsün oraya gideceğiz.
Bursa da yerine. Orada yemek yiyecek ya, orada eve gidecek.
Öyle. Arkadaşlar bakın, burada otobüs şeyleri falan varmış. Ben burayı neredeyse ilk defa gördüm de. Bursa terminaline benziyor. Şurada garaj büfe var. Arkadaşlar galiba tam önümüzde Bursa minibüsü olabilir. Evet, Selçuk Gederek minibüsü. Arkadaşlar
Minibüs orada bak.
Arkadaşlar buradaymış tam da. Şuralarda da Narlıca falan var. Çakırlı var. Yeni Selek var. Yalova var şurada da. Arkadaşlar saat şu an 3, 3.30. Biz bu videoyu saat 8'de size atarız. Arkadaşlar şimdi gideceğiz galiba. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Eğer Orhangazi'ye gelirseniz bu yerlere de uğramayı unutmayınız. Sizi seviyoruz ve bay bay. Bitir.
Bye bye.
Arkadaşlar bitiyor.